الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له، الذي لا أحصي ثناء عليه كما أثنى على نفسه، عز جاره وجل ثناؤه ولا يهزم جنده ولا يخلف وعده ولا إله غيره. وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، السابق إلى الأنام نوره ورحمة للعالمين ظهوره، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وأحبابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الهاشمي الكريم. Muhterem Müslümanlar, kalbin istikamet kazanması, hislerin mahulika lehinde hareket etmesi, insan hakkıyla kendisine terettüp eden vazifeleri yapması, insanı içten ve dıştan bağlayan bir kısım kayıtlarla ancak elde edilebilir. Bu kayıtlar insan gibi aciz, zayıf, nehif, beşer tarafından olamaz. İnsanı bağlayacak, hissine istikamet, kalbine istikamet, ruhuna istikamet verecek. Her şeyiyle onu uyanık bir varlık haline getirecek kayıt Allah'ın elindedir. Allah insanları Celle Celaluhu öyle bir kayda bağlamıştır ki, cennetin bir numunesi olarak dünyada onları yaşamakla mükellef ve muvazzaf kılmasına karşılık, ahiret gibi bir prangayı, bir kaydı onların ayağına veya boynuna geçirmiştir.
İnsan burada Cenab-ı Hakk'ın kendisine attığı bu kayıt altında hayatını tanzim edecek, kabiliyet ve istidatlarını geliştirecek, mükemmel bir tohum haline gelecek, ebedi saadeti sümbül verecek bir tohum haline gelecek, cenneti bütün güzellikleriyle semere verecek bir tohum haline gelecek ve sonra kabre girecek, toprağa girecek, orada berzah hayatında neşv-ü nema bulmaya çalışacak, mahşerde İsrafil aleyhisselamın suruyla bir ağaç gibi aşağıya doğru kök salacak, yukarıya doğru ser çekecek. Burada inkişaf ettirdiği istidat ve kabiliyetleriyle orada arz-ı didar edecektir. Onun içindir ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zayıf bir hadisi şerifte dünya ahiretin mezraasıdır buyurmuşlardır. Her şey burada toprağa atılacak. Her şeyin bakımı, görümü, timarı burada yapılacak. Geliştirildikten sonra öbür alemde semere ve sümbül verecektir. Burada biz iki hususu öğreniyoruz. Birisi müminin hiçbir şeyinin boşa gitmediğini, sesinden, soluğundan, tesbihatına kadar, davranışlarına kadar hiçbir şeyinin boşa gitmediğini, amelinin heba olmadığını, burada bir Allahu Ekber deyişi dahi orada baki bir semere-i cennet halinde kendisine takdim edileceğini görüyoruz. İkinci meselede ahiret bir müminin her şeyi olmalı. Adımlarını dünyada ona göre atmalı. Burada kabiliyetlerini köreltmeden şeytandan, cinden, yılandan, çıyandan kaçar gibi kaçmalı. Öbür alemde hevan ve haşerat içinde haşrolabilirim endişesini ruhunda taşımalı. Bir insan olarak, bir ahseni takvime mazhar olarak dünyaya gönderilmiş ve bu denli şereflerle serfiraz kılınmış bir insan olarak kendisine ilk planda bahşedilen istidat tohumlarını yine insanlık istikametinde inkişaf ettirmeli, insanlık semasına yükselmeli, ta ahirette insan muamelesi görsün. Hutamaya atılacak hataplar halinde, ağaçlar halinde, Kur'an'ın ifadesidir bunlar. Ahşap halinde cehenneme atılmasın. Demek ki bütün ahiret, bütün ebedi saadet burada ayarlanıyor, burada hazırlanıyor. Şu kısacık ömürde dümeni iyi idare eden sahili selamete çıkacak, Allah'ın avnuna, inayetine mazhar, ihsanına mazhar olacaktır. Dümeni iyi kullanamayan, rotayı tayin ve tespit edemeyen işin gayyasına gidecek, öbür alemde de kendini cehennemin çukurunda baş aşağı bulacaktır. Cenab-ı Hak kötü akıbet ve encamdan muhafaza buyursun. Muhterem Müslümanlar, Sadece meselenin ciddiyetine dikkatinizi rica sadedinde bunu arz ettim. Sayiniz heba olmayacağı bir yolda olun. Hissinize ve duygularınıza gem ve zimam olacak bir yolda olun. Hayatınızı ba'su ba'del mevt hadisesine göre tanzim edin. Bu müminlik şiarıdır. Kalbinde iman taşıyan bir insanın yapacağı en mühim meseledir. Burada ben hür değilim. Burada ben ahiretteki hesapların kaydı ve bağlılığı altında hareket ediyorum. Burada birine indireceğim bir tokat orada suratıma bir tokat halinde inecektir. Burada ağzıma giren bir lokma orada benim içimde bir zehir gibi beni kıvrandıracaktır. Burada yaptığım bir haksızlık ben orada dilgir edecek, gözyaşı döktürecek, dilhun edecektir. Bu kayıtları düşünecek mümin, hayatını ona göre tanzim edecek, adımlarını Allah'ın tevfik ve inayetiyle ona göre atacak. Her türlü sakatlık o zaman terk edilmiş olacak ve her türlü meziyete götürücü, fazilete götürücü yollar denenecek. Faziletli olma yolunda hiçbir şeyden dur olmayacak insan, geri kalmayacak insan. Cenab-ı Hak bizi sırat-ı müstakimde daim ve kaim eylesin. Her iki yönüyle meseleyi tenvir için, sayin heba olmayışı, öbür alemin ayan beyan göz önünde bir mihrap gibi, kulluk namazımızda daima kendisini bize hissettirmesini tenvir için bir misal arz edeceğim. Hazreti Ali kerramallahu veçhe ve radıyallahu anh hazretleri Sıffin'de hasımlarıyla mücadele ediyor. Hak bir davanın hak temsilcisi olarak karşı tarafı haksızlık içinde görerek hakkın kavgasını veriyor. Karşı tarafta kendi kendilerine içtihat yapmış olmanın havası içinde, onlar da kendilerini hak içinde görüyor, Hazreti Ali'yi haksızlıkla itham ediyorlar. Ehli tahkik Hazreti Ali'nin hakkaniyetini, onların ise içtihatlarının isabet etmediğini söyler. Ama bu iki durum her iki tarafı da sahabi durumundan, mevkiinden düşürmez. Ondan sonra gelenler onları sadece edeple ve tazimle anmaları gerekir. Dolayısıyla arz ettim bunu. Akla, kafaya, kalbe sahabi hakkında bir şey gelmemesi için dolayısıyla arz ettim. Sıffin'de savaş yapıyor. Hazreti Ali'nin etrafında ilk safın en mümtaz kimseleri var. Selman-ı Farisi Hazreti Ali'nin yanında. Habbab Hazreti Ali'nin yanında. Daha nice fukaradan ilk planda ashab safını teşkil edenler Hazreti Ali'nin yanında radıyallahu anh.
Bütün mümtaz kimseler Hazreti Ali'nin yanında ve etrafında toplanmışlar. O gün Ammar bin Yasir de Hazreti Ali'nin yanında yerini almış. O gün sağa sola saldıran yaşlı bir insan, önünde saflar yarılıyor ve herkes kaçıyor. İki şeyden dolayı kaçıyorlar. Bir, Ammar yaşarken, harbederken nazarında daima basubadel mevt abideleştiği için iki can taşıyor adeta. Tek can taşıyanlar karşısından saf saf yarılıp dağılıyorlar. Elinde iki can taşıdığı için, kaybedilen dünyasıyla hiçbir şey kaybetmeyeceğine inandığı için, ukbasını mamur bildiği için, kuvvetli bir reca ile Allah'ın rahmetini ümit ettiği için önünde karşı taraf saf saf yarılıyordu. İkinci saik ise Ravza-i Tahire'nin kerpiçleri taşınırken bütün sahabinin kulaklarında Resul-i Ekrem'in ses ve soluğuyla çınlayan bir söz vardı. Herkes sırtına bir kerpiç alıp taşıyordu. Gül devri teessüs ettiği devirdi. Resul-i Ekrem bile ashabının içinde sırtında kerpiç taşıyordu. Bürokrasinin en küçüğünden dahi fersah fersah uzak bir sistemin kurucusu büyük insan. Hela temizlemesinde ashabının yanında, önünde ve içinde emir yok, yazı yok. Mescit yapmada, sırtında kerpiç taşımada, işin önünde, yanında ve içinde. Hendek kazımada, elinde manivela taş kırmada, işin içinde ve önünde ve yanında. Resul-i Ekrem bize böyle bir hayat tarzı talim ediyor. Resul-i Ekrem de kerpiç taşıyor. Ammar İbni Yasir de taşıyor. Dillerde tatlı nameler sahabi kendinden geçmiş. Mekke'de kefere ve fecerenin zulmünden kurtulmuş, Medine'de siteyi kurmuşlar. Ve ilk mescit yapılıyor. اَفَمَنْ أَسَّسَ بُنْيَانَهُ عَلَى تَقْوَى مِنَ اللّٰهِ وَرِضْوَانٍ خَيْرٌ أَمَّنْ أَسَّسَ بُنْيَانَهُ عَلَى شَفَا جُرُفٍ هَارٍ. Nifak ve dırar mescidine karşı ilk takva ve ihlas, samimiyet üzere teessüs eden mescit. Kubbe-i Hadra'yı içinde bulunduran mescit. Bakiyesini ve enkazını, bozulmuş şeklini bugün müşahede ettiğimiz mescit. Herkes kerpiç taşıyor, Ammar da taşıyor. Bir aralık Resul-i Ekrem'in yanına gelince, ya Resulallah diyor, arkadaşların bana zulmediyor. Herkes birer kerpiç, benim sırtıma iki kerpiç koyuyorlar. Her hadise bir şeye delalet eder. Ammar'ın sırtında taşıdığını Resul-i Ekrem çok iyi görmüş ve idrak etmişti. Buhari ve Müslim'in değişik lafızlarla ifade ettiği şu sözler döküldü dudaklarından. Veyhake ya Ammar, taktulukel fi'etül bağiye. Yazık Ammar, seni baği, hakkı hakikate baş kaldırmış bir cemaat şehit edecek.
İşte Sıffin'de Ammar'ın önünde yarılan saflar bundan dolayı korkuyorlardı. Onun kanına girmeden korkuyorlardı. Çünkü onu şehit edecek cemaatin haksızlığı tebeyyün edecekti. Onun için kaçıyorlardı. 93'lük yaşlı insan, Haydar-i Kerrar hakkın kavgasını verir. Zayıf hadiste Resul-i Ekrem'in ifade buyurduğu gibi, ya Ali, ben Kur'an'ın tenzili için savaştım, sen de tevili için savaşacaksın. Ben gökten inen o kelamullah insanlara tebliğ için kavga ettim. Sen de onu yanlış tevillerle ele alacaklara karşı kavga edeceksin. Kur'an'ın tevil muharebesinin, hatalı içtihatların ortalıkta dolaştığı bir dönemde Hazreti Ali'nin hak adına, hakimiyeti adına Ammar İbni Yasir'i tutmak, bağlamak mümkün değildi. Tam 93 yaşındaydı, tarihin sabit bir rakam vermesine göre. Sağa sola saldırıyordu ve dudaklarından şu sözler dökülüyordu. El yevm elkâkel ahibbe Muhammeden ve sahibe. Ben bugün bütün dostlara kavuşacağım. Resulullah'a ve ashabına kavuşacağım. Bir aralık çok yanmıştı. Kendisine bir bardak süt takdim edince hemen kalktı ayağa. Bugün son günümdür benim. Çünkü bir gün Resul-i Ekrem'in yanında oturuyordum. Bana ferman ettiler ki Ammar, senin en son gıdan dünyadan süt olacaktır. Ammar aslan gibi sağa sola saldırıyordu. Bir an evvel dostuna, ahbabına kavuşmak için sağa sola saldırıyordu. Hazreti Ali'nin hak cephesinde, yani içtihatta isabet cephesinde kavga ediyordu. Ve herkes saf saf yarılıyorlardı. Sinesine saplanan mızrakla, süngüyle, kılıçla yere yıkıldığı zaman o gün batarken, iki ordu Tiblu Aram'la birbirinden ayrılırken, Hazreti Ali gözyaşlarıyla yüzünü yıkıyor, Allah'a hamd ediyordu. Allah'ım sana hamd ederim. Korktum ki bu fi'e-i bağiye ben olurum. Ammar'ın cephemde olması bana ümit verdi ki ben fi'e-i bağiye değilim. Yani ben hakkı hakikate baş kaldırmış değilim. Ammar benim cephemdeydi diyordu. Ve her şey düğüm düğüm hak hesabına, tohum tohum ahiret hesabına, mezraaya atılıyordu, öbür alemde sümbül verecekti. 70'lik Ammar gençliği kazanmak için, fani bir tohum şeklinde değil, baki hayatta baki çiçekler sümbül verebilecek, baki istidatları taşıyan bir tohum gibi o gün kanıyla yunmuş, yıkanmış olarak, kanını kefen olarak sarınmış olarak Allah'ın huzuruna gidiyordu.
Ammardan sümbül verecek ağacın ne muhteşem bir ağaç olduğunu olacağını tasavvur edin. Her say, ebedi alemde, saadet aleminde baki sümbüller verecek mahiyette. Böyle izan ve kabul edilirse, insan en büyük mahalik karşısında dahi tereddüt etmeden, gözünü kırpmadan, hak bildiği, hakikat bildiği istikametten dur olmayacak ve ilerleyecektir. Bütün cebaletimizin, bütün miskinliğimizin, bütün uyuşukluğumuzun, metottan uzak bulunuşumuzun, dünyayı her şey sayışımızın ve fırsat ele geçtiği zaman onu değerlendirişimizin altında ahirete olduğu gibi inanmama hastalığı, ruh haleti yatmaktadır. Eğer bir sahabi anlayışı ve idraki içinde ahirete inanmış olsaydık, nefsim adına ötesini arz edeyim, nefsim adına arz edeyim de başkasının kafasına mızrak ve kılıç sokmayayım, başkasının hissiyat ve ruhunu rencide etmeyeyim. Ben rahat döşekte yatmazdım. Ben nefsim adına en küçük mameleke sahip olmazdım. Ben Resul-i Ekrem gibi hasır üzerinde yatar üzerime bir battaniye alırdım. Milletim sefalet içinde çırpınırken, milletim imansızlığın cenderesine kıstırılırken, gençlik adım adım mahvedilirken, benim bir varlığım ve mamelekim olmazdı. Soğukta emanet bir cübbeyle dolaşırdım, emanet bir ayakkabıyla çarşıda gezerdim. Ve bu halimle Mevla'nın huzuruna gidersem, kovulacağım endişesi vardır içimde. Çünkü birinci işi ihmal etmiş bir insan olarak, manen kolu kanadı kırık bir mücrim olarak Rabbimin huzurunda bulunmayı müdrikim. Nefsim adına söyleyeyim. Derdin büyüklüğü, azamet ve ihtişamı karşısında hala beşeri zevklerimi düşünmeyi terk edemedim. Hala yemenin kavgasını vermeyi terk edemedim. Hala gece yatarken altıma bir yumuşak döşek sermeyi terk edemedim. Düşünün, fani şeyleri vermeden baki şey elde edilemez. Maddi ve manevi mahrumiyetlere katlanmadan muvaffakiyet elde edilemez. Ağlanmadan gülünemez. Istırap çekmeden saadete erilemez. Milleti kurtarmayı düşünüyorsanız bürokratik yollardan millet kurtarılamaz. Bu milletin başında sadece elbisesi sırtındaki olan kimseler olduğu zaman millet kurtulacaktır. Şahsi adına yatırımıyla, şahsı adına devlet kurmasıyla, şahsı adına tesisatıyla, aile efradı adına tesisatıyla, milleti kurtaracağım diye kahramanlık sevdasıyla milletin başında arzı didar edenler sadece sine-i millette ümit kırmış, onları bedbinliğe itmişlerdir.
Ömer gibi insanlar, giygisi sırtında, bineceği şey devlet hazinesinde. Gandhi gibi insanlar, altında ot olan insanlar, milletleri kurtaracak bunlardır. Ve bizi kurtaracak nesil de bu nesildir. Cenab-ı Hak bu nesli bize bahşettiği zaman, bürokrasi rüyasında dahi düşünmeyen bu nesli bize bahşettiği zaman, milletimizin kurtarılması mevzunda ümit var olacağız. Üniversite değil bizi kurtaracak. Gönüldür, aşktır, heyecandır. İlim dediğin şey sonra ilim adamının yapacağı şeydir. Çok basit şeydir. Atom üssü kurmakta, füze üssü kurmakta çok basit şeydir. Ama ben görüyorum ki, gezdikçe gördükçe görüyorum ki, 150 seneden beri çeşitli kimselerin elinde oyuncak haline getirilen Türkiye ve alem İslam, ileri götürelim diye her müdahale ve muhalecede 10 sene geriye gitmektedir. Siyasi gayri siyasi her darbede ve idareye her müdahalede 10 sene geriye götürülmektedir. Bu kem talihliler, bu şum ağızlılar, bu yarasa bakışlılar, milletin kaderine vaziyet ettiği müddetçe bu millet bir adım ileriye gitmeyecektir. Belki her sene 10 sene geriye gidecektir. İşte Batı ve işte ağlanacak durumunuz alem İslam'la beraber. Öyleyse bizim esas muhtaç olduğumuz şey aşktır, heyecandır, imandır, hasbiliktir, fedakarlıktır, milleti için yaşamaktır, kendisini feda etmektir. Varsa bu pazarda bezi olan, varsa bu anlayışa iştirak eden, gelsin beraber çalışalım. Bırakalım bürokrasiyi, gezelim köy köy, dolaşalım, hasbiliğimizi ve samimiyetimizi götürelim. Ve bu işi düzelteceğimiz ana kadar söz verelim Allah'a, Resulullah'a söz verelim. Sıcak döşekte yatmayacağız, ağlayacağız, gülmeyeceğiz, ıstırap çekeceğiz ve dinlenmeyeceğiz. Allah ümmeti Muhammed'in yardımcısı olsun. Cenab-ı Hak tevfikatını ümmeti Muhammed'le etsin. Kefere ve fecerenin şerrinden ümmeti Muhammed'i masum ve mahfuz kılsın. Ela inne ahsenel kelami ve ebla'an nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا وَاِنَّ اللّٰهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ. Sadakallahul azim. Barakallahu lekum.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamden kamiline kema emer. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en-nebiyyül muteber. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fekhameti şani safiyyi. فقال الله عز وجل من قائل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين ربنا إنك حميد مجيد. وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين ربنا إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصديق أبي بكر والفاروق وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم، وعن الستة الباقية العشرة المبشرة، وعن الصحابة والتابعين الأخيار منهم والأبرار، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الحشر والقرار. واحشرنا معهم بلطفك من ومثل من
İbadallah, Allah'ın kulları, ittakullâhe ve ati'uh. Allah'a karşı çok saygılı olun, lütufları kadar saygılı olun, merhameti kadar saygılı olun, gönlünüz ona karşı saygıyla dolup taşsın, yozlaşmadan tevakkü edin, bodurlaşmadan tevakkü edin, ince, hassas, kalpli insanlar gibi yaşayın. Allah'ın emrine itaat edin, Allah'ın himayesine girin, Allah'a itaattan bir an dur olmayın. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba. Muhakkak Allah adaletle emrediyor. Kur'an'da tarif buyurduğu hayat tarzıyla, Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın şerh ettiği şehra sırat-ı müstakimle emrediyor. En geniş manasıyla ihsanla, hakkı görüyor gibi ona kulluk yapmakla, siz görmeseniz dahi o sizi görüyor ya, bin hadiseyle mevcudiyetini size hissettiriyor ya, kalbinizin atışı ve çarpışıyla mevcudiyetini size duyuruyor ya, ve yine en geniş manasıyla yakınlarınıza bir şey vermekle, yüce ve yüksek olan İslamiyet'in ufkunuzda bayraklaşması uğrunda servetinizi sarf etmekle size emrediyor. وَيَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغْيِ يَعِذُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. Ahlaksızlığın her çeşidinden, dinin emirlerini tanımayıp serkeşlik yapmanın her çeşidinden, telakkilerin, asırların anlayışının değil, Allah'ın ve Resulullah'ın çirkin gördüğü şeylerden sizi nehyediyor.
Böylece size nasihat ediyor. Ta düşünesiniz, bir sürü eğri büğrü yol içinde tek doğru yol olan sırat-ı müstakimi bulasınız. Kur'an'ı yaşayasınız, emn-i eman içinde cennete dahil olasınız. Akimis salah, inne salate tenhâ anil fahşâi vel münker ve le zikrullâhi ekber, vallahu ya'lemu mâ tesna'ûn. Sadakallâhul azîm.